Sosyal medyada dolanan coğrafi işaretlerle ilgili ciğer kebabının tescil olarak Diyarbakır'ın aldığı söylenmekte. Biz bunu iki bin on sekiz yılında Şanlıurfa Ticaret Sanayi Odası olarak ciğerin tescilini almıştık zaten. Bilindiği üzere coğrafi işaretlerde geçen yıla kadar Türkiye'nin lideri konumundaydık. Ticaret ve Sanayi Odası olarak yirmi yedi e, ürünümüzün tescilini yapmış idik. Ancak geçtiğimiz yıl biz bununla ilgili Urfa'da bilgilendirme yaparak önümüzdeki yıllarda bu elimizden gidebilir. Sebebi ise şu, sadece ticaret odasının tesciliyle çalışmasıyla bu bundan sonra devam etmeyebilir. Çünkü farklı illerde bütün kurumlar, kuruluşlar, herkes yapabiliyor. Örneğin farklı bir illerde ticaret odası yanı sıra Büyükşehir Belediyesi, Tarım Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü ve e, belediyeler, ilçe belediyeleri, bütün S T K'lar ayrı ayrı tescili için müracaat ediyor. E tabi hal böyle olunca sadece Şanlıurfa'da Ticaret Odası'nın uğraşıyla bu yeterli kalmayabiliyor. Nasıl ki iki bin on yedi yılında çıkan kanunla değiştiyse bu tescil konusundaki yasamız, herkes her yerde tuzunu biberini değişerek tescil alabiliyor. Çiğ köfteyi de bildiğiniz gibi seksen dört yılında almış idik biz. Fakat daha sonra Adıyaman e, etsiz çiğ köfte olarak almış oldu. Çünkü iki bin on yedide çıkan yasa gereği artık her coğrafyada yetişen, her coğrafyanın kültürüyle e, paralel olarak farklı ürünlerimizin tescilini yapabiliyorlar. seksen dört yılında yine Şanlıurfa fıstığımız Antep tarafından yapılmış olmasına rağmen biz bunu lobilerle, çalışmalarımızla, üniversitemizde, tarım müdürlüklerimizle birlikte çalışarak artık bu önümüzdeki ay biz de patent kuruluna askıda şu anda Urfa fıstığının patentini almış olacağız. Onun için bu konuda bütün kurum, kuruluşlar, büyükşehirimiz, organizasyonda hep birlikte el atmamız lazım. Evet, biz ciğer kebabının tescilini yapmışız. Bunu bilmeyen arkadaşlarımıza ve hemşerilerimize duyurmak istedim.